Merhaba çok değerli izleyiciler, YouTube kanalım Kelime Ritmikası'na hoş geldiniz. YouTube kanalımızda aşk ve sevgiye dair her sözcüğün ruhunuza dokunacak birbirinden özel içerikler paylaşıyoruz. Eğer kalbinizin ritmini yakalamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçiş yapalım. Kadınların en derin arzuları bazen sözlere dökülmez. Onlar eşlerinden sevgi dolu küçük jestler, anlayış ve destek bekler. Ancak birçok kadın bu beklentilerini söylemekte zorlanır. İşte bu onların sessiz çığlığıdır. Bu videoda bir kadının eşinden gerçekten ne istediğini birlikte keşfedeceğiz. Kadınlar sevgi dolu bir ilişkinin en temel taşlarını oluşturur. Ama ne isterler? 1. Sevgi ve anlayış. Kadınlar eşlerinin onları yalnızca dinlemesini değil, hissetmesini ister. Bir sorun paylaştıklarında çözüm değil, empati beklerler. 2. Güven ve sadakat. Güven bir kadının ilişkiye olan bağlılığını artırır. Küçük şeylerde bile sadakat hissetmek onlar için paha biçilemezdir. 3. Paylaşılan sorumluluk. Kadınlar hayatın yükünü paylaşmak isterler. Bir fincan kahve hazırlamak, sofrayı toplamak gibi küçük hareketler büyük fark yaratabilir. Kadınlar neden bu isteklerini söylemekte zorlanır? Çünkü birçok kadın sevginin konuşmadan anlaşılması gerektiğini düşünür. Fakat bu her zaman kolay olmaz. Duyulmadıklarını hissettiklerinde içlerinde bir yalnızlık büyür. Bu onların sessiz çığlığıdır. Ama bu sessizliği duyabilirseniz eşinizin kalbine dokunabilirsiniz. Peki bu sessiz çığlıkları duymanın ve bir kadının kalbine dokunmanın yolları nelerdir? Birincisi, dinleyin. Söylediklerini dikkatle dinleyin. Amaç anlamak değil, hissetmektir. İkincisi, değer verin. Küçük sürprizler ve jestler bir kadının dünyasını aydınlatır. Üçüncüsü, zaman ayırın. Yoğun hayatın içinde ona özel bir zaman ayırmak ilişkinizin temelini güçlendirir. Kadınların kalbine dokunmak için büyük şeylere gerek yok. Sevgi ve anlayış yeterlidir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer söylediklerimiz sizin de kalbinize dokunduysa bu videoyu beğenerek ve Kelime Ritmikası'na abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızı çok isteriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalın.